Merhabalar, ben Zehra Tutak. Esenler Belediyesi ve Üretken Akademi İşbirliği'nce ortaya konan Dijital Oyun Fabrikası'nda sekizinci haftanın eğitim videolarını bitirdim. Ve e, ödevimi de tamamladığımı düşünüyorum. Yani güzelce tamamladığımı düşünüyorum. Öğretmenimiz Enes hocamız bizden bu hafta bir labirent oyunu yapmamızı ama bu oyunu yaparken yaratıcılığımızı ortaya koymamızı ve öğrendiğimiz diğer bilgiler, bilgilerle de harmanlamamızı istemişti. Ben de e, bu doğrultuda şöyle bir oyun koydum ortaya. Şimdi onu açıklayayım hemen size. Oyuncumuz, görmüş olduğunuz şu top, e, bir alev topu. beş dakika süremiz var bu oyunda bir alev topu olarak ve yedi canımız var. Şuradan da görebileceğiniz üzere. E, ne yapıyoruz peki? Oyunun amacı ne tam olarak? Duvarlara çarpmamaya çalışıyoruz. Duvarlarda fark edeceğiniz üzere ne kadar <laughs> ters olsa da bazıları e, şelale resimleri var, şelale tekstürleri var. Yerlerde ise çimen tekstürleri var. Fakat sizlere şöyle göstereyim. Bu çimen tekstürü sadece tek plane üzerine kurulu değil. Toplamda yüz tane plane'imiz var ve bunların her birinde ayrı ayrı çimen tekstürü var. Çünkü yani şöyle anlatayım. Alev topu olarak bu tekstürlerin altında bulunan şu lavlı şeyi, fotoğrafı ortaya çıkarabilmek için bu plane'leri teker teker e, yok etmemiz isteniyor. Oyunun amacı bu. Skor da zaten ne kadar yok ettiğin plane var ona bakıyor. Ne kadar yüksek bir skor elde edersen o kadar iyi. Şimdi oynayalım bir. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum çünkü. Şu an mesela iki tane skor elde ettim. Bunun sebebi bazı yerlerde plane'in, yani birden fazla plane'in ortak noktasının bulunması ve benim tam oraya dokunmam. Mesela şu şekilde dört oldu ama yan tarafa doğru gidersem gördüğünüz üzere bayağı yani çok fazla kareye dokunduğum için böyle birer birer azalabilecek bir, evet, yirmi dokuz, otuz bir oldu. otuz üç oldu. Oo, bir sürü kareye dokuna dokuna gidiyoruz. kırk oldu. kırk iki, kırk üç. Oy.
Şimdi, şey, şimdi size skoru nasıl arttırdığımızı gösterdik. Fakat canımız azal nasıl azalacak? Böyle azalacak. Fakat gördüğünüz üzere sadece bir duvara dokunmama rağmen benim üç canım azaldı. Bunun sebebi scriptlerde yazdığım kod yüzünden, yani bunun sebebi scriptlere yazdığım kod parçası yüzünden. Kod parçası neden yüzünden deyip duruyorum. Ee, bu kod parçası şu işe yarıyor. Bir duvara tamam dokunduk, canımız azaldı. Fakat biz bir alev topuyuz ve duvarda, yani duvarlar diye bahsettiğimiz şeyler şelaleler ve bunlara bizim etkileşimimizin çok uzun süreli olmaması gerekiyor. Ee, zamanla her ne kadar sadece bir tane duvara dokunmuş olsak da canımız azalıyor. Şimdi bitiş noktasını görmüş olduğunuz üzere bir tabela olarak belirledim. Oraya varıyorum. Varıyorum, varıyorum. Skorum da yetmiş dokuz. Evet, ortalığı yakıp kavurdum. Bu benim bitiş tekstim. Şimdi size bir de yeni oyuna başladık butona tıklayıp başarısız olduğumda gelen teksti göstermek istiyorum. Azalsın canımız, evet. Tamamdır. Geri dönüp her yeri aleve vereceğim tarzında bir tekst geliyor. Oyunun bu kadardı. Yani mantığını da anlattım zaten. Ee, aklımdaki şeyleri oyuna dökebildiğimi hissediyorum. Sadece şu dediğim gibi bahsettiğim çimen materyaline sahip plane'leri tam olarak iyi ayarlayamadığımdan dolayı skor bazen yani beklediğimden hızlı yükseliyor, çok yükseliyor. Sadece o kısmı pek beğenmedim kendi oyunumda. Onun dışında iyi bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, bu haftalık bu kadar diyorum o zaman. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.